T V izleyicileri, Çevre ve Yaşam programında ben Hakan Yurdanur sizlerle birlikteyim. Hepinizi sevgiyle, dostlukla selamlıyorum. Ekolojik mücadeleler kısmında örgütlenme aşamasıyla ilgili konuşacağız. Ama ondan önce hem programın başında hem de sonunda bir şey söylemek istiyorum. Malumunuz savaş tamtamları çalıyor. Savaş çığlıkları ve çığırtkanları her yerde dolaşıyor. Buna karşı Stefan Zweig'in çok sevdiğim bir lafını sizle paylaşayım. Savaşı başlatanlar varsa diyor, barışı da başlatanlar olmalı. Savaşa karşı barışı savunmalı diyor. Ben de aynı düşüncelerle sizleri selamlıyorum. Evet, daha önceki programlarda yerel örgütlenme mücadelesinin genelle birleşmesinin önemi üzerine bir ya da birden fazla kez program yapmış, sizlerle paylaşımlarda bulunmuştum. Şimdi bunun daha çok örgütlenme aşamasıyla ilgili olan kısmıyla ilgili konuşmak istiyorum. Şöyle başlayalım isterseniz. Şimdi günümüzde e, orta boy, küçük boy, artık ne boy derseniz, işletmeler ve e, işletmelerin sahipleri ve üreticiler, e, üretici ile tüketici arasındaki e, gelgitte, yani teraziye koyduğumuzda üretici vasıflarını yitirip tüketici olma yönündeki adımlarını daha da hızlandırmaktalar. Örnekleyelim bunu lütfen. E, marketten yumurta alan köylülerle karşılaşıyoruz artık. Yani şu soru sorulabilir. Ya köylü marketten yumurta mı alır? Eğer siz onun, siz derken tabii ki egemen sınıflar için söylüyorum, onun yumurtasını üretip de satmasına, pazarlamasına ve tüketmesine izin vermezseniz, yani kendi ürettiğini, o da bir süre sonra marketten yumurta almaya başlar ve böylece köylü olma vasfında da bir değişim meydana gelir. Bu değişim e, pazara da yansıyor. Şimdi pazara gidiyorsunuz. İşte bu ismine bir sürü ek konulan pazarlar var ya, organik pazar, inorganik pazar, neyse ismi. Bu pazarlarda kredi kartıyla alışveriş yapıldığını görüyorsunuz. Şimdi kredi kartı nedir gerçekte? Kredi kartı aslında yalancı bir isim. Gerçek ismi onun borç kartı ve kimse de nedense benim borç kartım demiyor da daha böyle e, modernize edilmiş, ki modernize edilmenin kötülüklerinden de birazdan bahsetmeye çalışacağım. Modernize edilmiş anlamıyla benim kredi kartım diyor ve kredi kartının limitlerinden de büyük bir övgüyle bahsediyor. Aslında onun adı borç kartıdır. Yani benim borcum var, benim borcumun limiti bu kadar yükseldi. E kötü bir tanım, hoşumuza gitmez. Onun yerine ne diyeceğiz? Benim kredi kartım var. O benim şanım, şöhretim.
Kredi kartı, yani özeti ve özü itibariyle borç kartı aslında borçlanmak demek. Herkes birbirine borçlu. İnsanlar insanlara, devletler devletlere, belediyeler belediyelere ve insanlık toptan doğaya borçlu. Ki bu borcu nasıl ödeyecek bilmiyorum. Şimdi bu borç ilişkisi beraberinde insanın insanla, insanın toplumla ve toplumun da doğayla olan ilişkilerini bozuyor. Aynı zamanda hem yayılıyor hem de yoğunlaşarak her yere giriyor. İşte evimize giriyor, bilgisayarımızın içine giriyor, çiftçinin traktörünün üzerine oturuyor, mutfak masasının altına saklanıyor ya da üzerine çıkıyor. Yani her yere bir saldırı mekanizması olarak yoğunlaşarak giriyor. Şimdi bu yoğunlaşma ve saldırı beraberinde bir karşı duruşu getirmek zorunda. Yani bir müdafayı, yani bir direnişi, yani bir örgütlenmeyi beraberinde getirmesi gerekir ki hem mücadele hem de örgütlenme buna karşı yoğunlaşsın ve yaygınlaşsın. Şimdi böyle olunca da hoşnutsuzlukların birikimi söz konusu hale geliyor. Hoşnutsuzluklar biriktikçe öfke de birikmeye başlıyor. Öfkenin isyanı, isyanın örgütlenmesi ve örgütlenmenin aynı zamanda dünyayı anlamak kadar değiştirmek açısından da önemli olduğunun birer göstergesi haline gelebiliyor. Şimdi e, dün ya da evveli gün bir şey okudum. Çok da hoşuma gitti. Şöyle diyor yazıda, e, bir e, duyuru gibi düşünün bunu lütfen. E, bir işçi grubu söylemiş bunu. Örgütlü değildik ama direndik ve kazandık diyor. Aslında burada benim biraz sonra sizlerle paylaşmaya çalışacağım birçok noktaya değinmiş bu tanımda. Bu e, grup ya da e, meclis ismini tam olarak bilmediğim için zikredemiyorum. Şimdi biz örgüt deyince ne anlıyoruz? Örgüt deyince asık suratlı kadınlar, adamlar, belgeler, toplantılar, kararlar, kararnameler, sert yapılar. Tamam, bunlar da olsun, bunlar da bir yerde dursun ama örgüt bundan daha farklısı ve daha fazlası. Örgüt aynı zamanda insani yapıların vicdanının sızlaması, aynı zamanda adalet duygusu, aynı zamanda haksızlığa karşı çıkış mekanizması ve herkesle herkesin birlikteliği aynı zamanda.
Böylesi bir örgütlenme gücü ve örgütlenme yapısı inşa etmek zorunluluğu var ve zorla karşı karşıya kalıyoruz. Şimdi asıl soru şu. Gelelim bu örgütlüydük ama e, direndik, örgütlü değildik ama direndik kavramındaki açılımı. Asıl soruyu şöyle soralım. Biz eylemi ve beraberinde örgütlenmenin içine mi insanı alacağız? Yoksa insanın içine mi eylem ve örgütlülüğü sokacağız? Tabii ki biz kimiz sorusu da beraberinde meydana gelir de, yani bizden kastım hepimizin birer özne olarak kullanmak gerekirse bu tanımı, biz kendimizi eylemin ve örgütün içinde mi bulacağız? Ki bu gönüllülük temelinde gerçekleşir en nihayetinde. Yoksa bizim içimizde mi eylem ve örgütlülük gelişecek? İşte temel soru bu. Şimdi eğer içinize bu son zamanlardaki savaş çığırtkanlıklarıyla da beraber içinize eğer devlet kaçmadıysa, ki çoğunluğun içine şu dönemde dünya için kullanıyorum bunu. Çoğu insanın içine şu anda devlet kaçmış durumda. Eğer içinize devlet kaçmadıysa o zaman içinize eylem ve örgütlülüğün girmesi söz konusu olabilir. Eğer içinize eylem ve örgütlülük girerse o zaman hareket başlar. Bu çok önemli bir nokta diye düşünmekteyim. İşte insanın içine eylem ve örgütlülüğün girmesi, yani insanın eylem ve örgütlülüğün içine değil ama insanın içine eylem ve örgütlülüğün girmesi, onun aynı zamanda örgütlü değildik ama direndik ve kazandık cümlesini de anlamlı kılıyor. Eğer böyle olursa o zaman bu şahıs, bu şahıslar topluluğu beraberinde bu sınıfsal yapı, asla ve asla sınıfsal yapıyı atlamamak gerekiyor. Bu sınıfsal yapı beraberinde şunu diyebiliyor. Eylem ve örgüt bizim içimize girdi, bizim içimizdeydi, biz onu dışarıya aktardık. Direndik ve kazandık. Tabii dediğimde, demin de söylediğim gibi içinize devletin kaçmamasına dikkat etmek kaydıyla. Şimdi burada önemli bir nokta daha var. Örgütlenme öyleyse insanın içinden, yani istek ve arzularından, ki bu istek ve arzuları da sonuçta politik eylemlerdir. İstek ve arzularından dışarıya doğru yol açması demektir. Dışarıya doğru hareketlenmesi demektir. O zaman değişim önce insanın içinde ve bulunduğu ortamdadır. Sonra genişler, sonra genele yayılır. Öyleyse Daha önceki programlarla da birleştirmek gerekirse yerel önemlidir. Yerelin önemi beraberinde geneli önemli kılar. Bu birleşme kaçınılmaz bir zincir ağıdır ama en nihayetinde hareket etmeyen, Rosa'nın dediği gibi zincirlerinin de farkında olamaz. Hareket etmek gerekiyor. Bu harekette yerelden genele doğru arttıkça bu örgütlenme biçimleri de insanın içinden dışına doğru akacak ve akmaya da devam edecektir demek istiyorum. Şimdi, şimdi devrim e, kavramı çok önemli bir kavram. Tabii onun üzerine onlarca, yüzlerce program yapmak mümkün. Ama kısaca belirtmek gerekirse devrim kavramı aynı zamanda sözün de önderliği demektir. Sözün önderliği demekten kastım şu: sözün önderliğinde hareketin lideri hareketin kendisidir. Eğer hareketin lideri hareketin kendisi haline geliyorsa ve siz örgütlenmeyi içinizden kendi kurduğunuz öz yapılardan, bunun ismini istediğinizi koyun. Çok da önemli değil ismin ne konduğu, önemli olan yapısı ve işlevi. O yapının hareket etmesi, hareketin liderliğini ele alması, yani kendisi olması, beraberinde de direndik ama örgütlü değildik kavramının haklı çıkarılması. Yani hareketin kendisi hareketin lideri olursa o zaman ekstra bir lidere, ekstra bir öndere de gerek kalmaz. Yani birisinin eline baklavayı alıp da gelip işçilere dağıtıp da orada önderlik taslamasına gerek kalmaz. Demek ki hareketin kendisi hareketin lideri olmayı başarıyorsa o zaman direnç de beraberinde örgütlülüğe dönüşmüş demektir demek istiyorum. Şimdi örgütlü olmak diyoruz ya, örgütlü olmak beraberinde bir muhalefet göstermektir. Muhalefet olmaktan önce ve birincisi muhalif olmak gerekir. Siz muhalif değilseniz, siz herhangi bir şekilde radikal anlamda eleştirmiyorsanız, radikal anlamda karşı çıkmıyorsanız ve Hegel'in dediği gibi bir şey yok etmek istiyorsanız yerine başka bir şey koymuyorsanız ve sürekli ama sürekli eleştiriyorsanız o zaman kusura bakmayın ama siz muhalefet olabilirsiniz ama muhalif olamazsınız. Muhalif olamazsınız da isminiz sadece muhalefet olur kalır. Öyleyse yeni bir biçimi getirmek gerekiyor.
Eskiyi değiştirmek, yeniyi örgütlemek ve illaki bunun beraberinde yaygın şekillerini insani özneleri işin içine katarak kurmak gerekiyor. Lider kültü, lider vasfı, önder, ulu şef gibi kavramlar beraberinde bir liderlik nosyonudur. Tarihte bireyin rolü ayrı bir tartışmadır. Programın sonunda değinmeye çalışacağım. Muhalefetin dışında olup birisinin, yani muhalif kimliğin dışında olan birisinin oraya dahil edilip de olayların çözülmeye çalışılması ve aşamaya girmesi farklı bir şeydir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Özetlemek gerekirse muhalefet etmek için önce muhalif olmak gerekiyor. Siz muhalif değilseniz sabahtan akşama kadar muhalefet ediyorum deyin. O ancak ve ancak bir masal öğretisinden öteye gidemez. Şimdi yerel ekolojik mücadeleler, daha doğrusu ekolojik mücadeleler aynı zamanda iletişim ve dayanışma ağlarıdır. Bu ağlar yereldeki hem bireyin hem de mekanın, yani doğanın ve çevrenin savunusu anlamındadır. Bu anlamda da çok kıymetli. Buradan devam edelim. Şimdi her ekolojik mücadele ya da her mücadele aslında kendi gerçeğini anlatmaya ve kendi gerçeğini anlamaya yönelik çabalardır. Hem anlatır hem de anlar ne olduğunu, ne bittiğine dair. Şimdi ve bu mücadeleler çok orijinal fikirlerle de dolu ve hayranlık uyandırıyor. O an birdenbire kitlenin e, bir sözle, bir fikirle, bir makineyle, bir mekanizmayla o anı anlattıkları, o anın geleceğine dair olan umutlarını ve ütopyalarını çoğalttıkları bir e, şölene dönüşebiliyor. Bu mücadeleler dediğim gibi o iletişimin sıklaşması, o iletişim ağının kuvvetlenmesi ve beraberinde yeni ve orijinal fikirlerin doğması, gelişmesi ve geliştirilmesini de öne çıkarıyor. Bu anlamıyla çok kıymetli. Daha önce vermiştim, tekrar bu örnek üzerinde konuşmak isterim. İşte sanırım Bodrum'daki yangınlarda e, orada bulunan yöre halkı bakıyor devletten herhangi bir şey gelmiyor yangın söndürmeyle ilgili. Kendi yangın söndürme aletlerini hayata geçiriyor. Hatta bunlara birer isim, kod ismi veriyor. Telefonla ya da başka bir şeyle iletişim kurmaları sağlanıyor ve o şekilde müdahale ediyor. Yani bu biraz da e, bakıyor bir şey yok, kendisi üretiyor. Bakıyor bir şey gelmeyecek, kendisi üretiyor. Bu orijinal fikirler, bu iletişim ağlarının kuvvetlenmesi, güçlenmesi, yerelin de önemini bir kere daha e, öne çıkarmakta ve bu fikri kuvvetlendirmekte diye düşünmekteyim. Şimdi